Ya tamam, Armageddon bekleyin falan dedik ama şeyi unuttum ben. <laughs> İşareti unuttuk. Şimdi diğer videoda söylemiştim galiba ama. Yani bunu başlık yapacağım çünkü konu bu olacak. Peki Armageddon'ı bekleyin işte game zaten over dedik ama startı ne dersen duman işareti. Yellowstone patlayacak. Şey var ya, Keyifli şarkıcı. Black Wave şarkısında bahsediyor hani beni de anmış ya kerata. <laughs> Omen falan demiş. Omen, evet benim. Omen Mehdi'dir evet. Güney kaçsın ölüsü. Keyifli. Ne diyecektim? Ha. Bu startı bu olacak. <clears throat> Yani Amerika'nın helak olması ile Putin'in önü açılacak, öyle söyleyeyim. Ve beni tanıyıp ben de birleşemezlerse ben de konuşamayacağım galiba. Çünkü 6 sene hapis falan filan diyorlar ya. Ben yani zaten belli bir yaşa geldim. 6 sene daha hapis ölüm gibi bir şey olur. Onun için bana müsaade çocuklar. <laughs> Ben diyeceğim dedim zaten. Zaten şu an bekleme modundayız. Diyecek fazla bir şey kalmadı yani. Erdoğan ben değil, Barzani hiç değil. Amerikan kontrollü onlar. Amerikaları bitince bu Yellowstone, Amerika yani kuzey ortası helak olunca Putin startı alacak. Almış olacak. Onu da uyardım zaten. Onu bekledim. O yüzden şu anda askıda Putin korkmadı yani. Bekliyor sadece. <laughs> Anladın mı? Benim Mesih sandığım Mehdi olduğumu anladı o. Siz uyuyun ayakta da. <laughs> Tamam mı? Gazap bekliyor. Tek Tanrı'nın gazabını bekliyor. Startı olacak işte. Ya duman işareti. Kıyametin duman işareti. Yellowstone'da çıkacak olan. Yani Ebced hesabıyla buldular ya. O kıyamet işaretlerinden biri başladığında, işaretlerinden biri olduğunda Putin de startı verecektir. Öyle sanıyorum. Ben de birleştiklerini sanmıyorum. Beni tanıyamıyor kimse. O yüzden o senaryoya geçiyorum. Büyük ihtimal Armageddon başlayacak. Armageddon'un startını anlattım, işareti. Armageddon'un başlayacağının işareti ne? Duman işareti. Yellowstone'un patlaması. Ondan sonra Putin önü açılacak ve Avrupa duman olacak. Sonrasında ne olacak hep beraber izleyelim, görelim. Tamam. Gerçek Mehdi bendim. Tanınamadım. Evet. Hala tanınamıyorum. Altın hapis falan diyorlar. Ben de biraz sadece Musa gibi yapıyorum. Musa öyle demiş ya Rabbim, Rabbim beni öldürmeninden korkuyorum demiş. Ben de onun benzeri bir şey söyleyeyim, çekileyim o zaman. Hı-hı. Musa'yı taklit ediyorum yani. Evet. Fazla video yapmayacağım sanırım. Rab karar verecek. O ilham ederse yaparım ya. Ama fazla derin konulara girmemi bekleme. <laughs> Tamam mı? Altın hapis falan diyorlar.
Bana da hak ver. Zaten belli bir yaşı geçtim. Son 6 senemi de belki kaç ne kadarsa işte. Son yıllarımı da Kodes'te geçirmeyeyim. Zaten Kodes'te gibi yaşadım. Tamam. O yüzden bana da anlayış göster. Askıya alabilirim işlerimi. Zaten yapacağımı yaptım. Uyardım. Zaten top yukarıda. Anlatabiliyor muyum? Onun gazabı bir işaret olacak Putin'e de. Ve Avrupa'yı duman edecek. Tamam mı? Bu kadar, gerisi artık takdiri ilahi, ne olacak hep beraber izleriz. Hayırlısı olsun. Mehdi bendim. Mesih sanılan Mehdi bendim. Hep beraber izleyelim. Hoşçakal.